Biliyorum, duyuyorsun. Duyduğunu nereden biliyorum biliyor musun? Bu alarmı dün gece sen kurmuştun. Duymuyormuş gibi mi davranacaksın? Tamam. Çalmaya devam edecek o halde. Hala çalıyor. Hala duyuyorsun biliyorum. Tamam, şu an fark ettin. Ne yapacaksın? Kararlarını verdiğin yer işte tam burası. Bugün kazanacaklarına karar verdiğin yer burası. Ya da yarına kadar bekleyeceksin. Erteleme tuşuna mı basacaksın? Yoksa kıçını o yataktan kaldıracak mısın? Hangisini seçeceksin? Ya erteleme tuşuna basacaksın ya da kıçını o yataktan kaldıracaksın. Ah, belki yarın yaparsın değil mi? Belki yarın hiç gelmez. Belki de başarmak için sahip olduğun son şans bu. Antrenmanlarını kaçırıyorsun. Derslerini kaçırıyorsun. Çalışman gereken dersleri kaçırıyorsun. Diyet hazırlığını kaçırıyorsun. Deneme günlerini kaçırıyorsun. Yapman gereken ödevleri kaçırıyorsun. Hayatında ilerleme sağlayacak motivasyon videolarını kaçırıyorsun. Her boku kaçırıyorsun. Çünkü uyumayı seviyorsun. Başarmayı daha çok seviyorsun. Büyük ihtimalle başarıyı destekleyip teşvik eden birisin. Sıkı çalışmayı ithaf eden. Ama alarmın erteleme tuşuna bastın. Kaybettin. Puf. Az önce kaybettin. Alarmı erteleyen şerefsizin tekisin. Başarılarından çok uzakta uyuyorsun. Ve başarılarının çok uzağında uyanacaksın. Sabahları yapmayı seçtiğin şey senin gününü tanımlar. Kalkmak istediğin için alarmı kurdun. O zaman kaldırsana kıçını. Harika olabilirdin. Sonraki Michael Jordan sen olabilirdin. Sonraki Mozart sen olabilirdin. Ronaldo. Sen olabilirdin. Sonraki Michael Jackson. Wow. Alarmları ertelemeyi seviyorsun. Jordan olamayacaksın o halde. LeBron olamayacaksın.
Başaracağını sandığın o görkemli hayale sahip olamayacaksın. Çünkü erteleme butonuna basan şerefsizin tekisin. Ama hiç sorun değil. Uyandığında Instagram'ına gönderi atabilirsin. Hatta o hayalinden uzak gönderilerine beni de ekle. Çabalıyormuş gibi göster. Başaracakmışsın gibi göster. <laughs> Belki de hayallerine ulaştığını gösteren bir fotoğraf kanıtla bana. Koç Holding'e tweet at. Elon Musk'a onun yeri için geldiğine dair fotoğraf at. En ufak bir titreme dahi olmayacak. Sence Rahmi Koç alarmlarını erteliyor mudur? <laughs> Hiç sanmıyorum dostum. Sence Elon Musk alarmlarını erteliyor mudur? Bu soruya cevap vermeme gerek bile yok. O adam alarm bile kurmuyor. Bu başarmayı nasıl istediğini gösterir. Bu sen olabilirdin. Sen olabilirdin bir sonraki büyük kişi. Ama buradasın. Derin uykuda. O lanet erteleme tuşuna bastıktan sonra. Lanet olsun ki o kişinin sen olup olmadığını asla bilemeyeceksin.